Kuşadası Davutlar'dan selamlar dostlar. Ben Erdinç Erdoğan. Erdoğan Emlak'tan mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün Davutlar sahilindeyiz. Denize yaklaşık 400 metre mesafede 5+1 triplex bir villanın tanıtımını yapacağım dostlar. Villamızın çok güzel bir bahçesi var. Benim özellikle dikkat ettiğim şey villalarda geniş, kullanışlı, temiz bahçeler. Ben bu bahçeyi çok sevdim. Size villayı göstermiyorum. Bahçesini gösteriyorum. Bence bu bahçe için bu villa satın alınır dostlar. Villamızın odaları geniş. Standart villalarımızdan daha büyük bir yer. Özellikle de gurbetçi dostlarımız geniş odalı villaları talep ediyorlar. Tabii yaş olarak genç bir villa değil burası. Yaş olarak 25'li yaşlarda bir villa ama temiz, bakımlı, kullanışlı, tertemiz bir villa. Masrafsız alıp oturabileceğiniz güzel bir villa dostlar. Böyle de güzel bir bahçesi var. Villamız 5+1 triplex ikiz bir villadır. Denize mesafemiz 400 metredir. Dostlar. Villamız satılıktır. Bu güzel villamız için bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.